Evet, bugün de Efe Kaan'la pikniğe geldik. Böyle güzel bir yer. Piknik alanında oyun yerleri falan da var. Videonun devamında yükleyeceğiz. Efe Kaan, bir arkadaşlara merhaba selam yapar mısın? Merhaba selamlar yaptı Efe Kaan şimdi. Bakın böyle güzel bir yer var. Yeşillik her yer. Şu yukarıda bir tane böyle tren falan sürülen bir lunapark yeri var. Arka tarafta bir tane aqua park var. Tabii biz gidebildiğimiz yerlere gideceğiz. Videomuzu çekeceğiz. Sizlere atacağız inşallah. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Evet, Efe Kaan bu sefer de eniştesiyle beraber parka gelmiş. Burada kaydırağa çıkmış. Hadi bakalım nasıl kayıyorsun? Buu! Oley!
Hayır.
Oley!
Yardım.
Yardım mı? Dur, geliyorum yardıma. Hadi bakalım nasıl çıkıyoruz? Biraz elinden tutayım. Tut bakalım oralardan. Ayağınla bas. Bas bakayım ayağınla. Aferin. Bak ayağını bir tane şuraya bas. Evet, oraya bas. Heh, aferin. Şimdi ayağınla şuraya bas. Şu ayağınla. Bak şöyle. Aferin. Şimdi şuna bas. Heh. Hadi bakalım. Çık bakalım. Aferin sana. Hadi bakalım. Bir göreyim bakalım nasıl kayacaksın. Şuraya geçeyim ben hemen. Bir el salla, bir el salla. Görüşürüz. Hadi bakalım. Bu. Tırın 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 tırın. <laughs> Bak şuradan da gel, bak şurada da kaydırak var biliyor musun? Oradan mı çıkacaksın? Tamam. Hadi bakalım bu sefer kendin çık. Ayağınla bas. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Çok güzel. Maşallah sana. Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım. Koştur. Koştur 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 koştur. Şuradan bir baksana, şuradan bir. Şurada yer mi var? Abo. Bir el salla.
Şişiyor.
Düşersin. Dikkat et. Hadi bakalım nasıl kayacaksın bir bakalım. Hemen geleyim ben şuraya. Geldim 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 geldim. İşte buradayım. Oo. Aferin sana. Gel bir de şuradan çıkalım gel. Orada da yer var biliyor musun? Salıncak da var. Sallanmak ister misin? Bak orada da bak kaydıraklar var. Farklı farklı yerler var biliyor musun Efe Kaan? İstediğin yerden kayabilirsin. Hadi bak bir tane de şuradan geç. Ben şuraya geçeyim. Şuradan seni çekeyim. Bak bak Efe Kaan gel gel aşağı bir in. Bak. Burada ne varmış? Bak burada da bir tane kaydırak var biliyor musun? Tamam, diğer tarafa mı gidiyorsun? Peki. Evet, Efe Kaan özgür bir birey. Bu şekilde kendi başına hareketler yapıyor. Dediğimizi hiç tutmuyor.
Aferin sana. Bak bak Efekan, bak burada tırmanacak yerler var, biliyor musun? Evet, tırmanacak yerler var. Evet, aferin. Hadi bakalım. Olmuyor mu? Peki o zaman. Daha oralar için biraz küçük kalıyor. Dikkat et. Evet, Efekan'la işte böyle bir günde böyle geçiyor. Videomuza devam edelim. Efekan, ne gördün orada? Bakın. Efekan gördü şimdi, orada diyor. Evet. Bak bisiklet sürüyor abla, gördün mü? Hadi bakalım. Annegil nerede? Gidelim bir oraya. Efekan, nerede bir şey var? Şurada mı? Hadi götür bakalım ben oraya. Ne varmış orada bir bakalım. Evet, Efekan'ın peşinde gitmeye devam ediyoruz. Şurada bir park gibi bir şey görmüş. Bakalım neymiş. Gidiyoruz bakalım. Oraya mı çıkacaksın Efekan? Dikkat et ama. Bekle bakalım. Efekan, birazdan yemeğimizi yiyip gelelim, tamam mı? Bak şuradan şöylece kaydırağa binersin. Burada da bunlara binersin. Tamam mı? Onları da çeker atarız inşallah. Evet, şimdi değil oğlum. Birazcık gidip yemeğimizi yememiz gerekiyor. Gel bakalım. Evet, Efekan'ın ısrarlarına dayanamayıp ne yaptık? Şimdi parka geliyoruz. Şuradan ben ücretini ödüyorum. Siz gidin. Ben geliyorum hemen. Şurada bir ücretini ödeyelim. Evet, bakalım. Efekan şimdi ne yapıyormuş? Hepsine binmek istiyor. Bakacağız artık. Evet. Ayakkabılarını şimdi çıkartıyoruz. Efekan burada. İşte bunlara binecek. Hadi bakalım, koştur. Hoppala. Hey maşallah.
Diğer tarafta merdiven gibi.
Efekan, diğer tarafta herhalde merdiven var. Diğer taraftan binebilirsin. Hadi bakalım, bir diğer taraftan bin. Öbür tarafa bak, şu aradan git. Hadi bakalım, koş. Hadi bakalım, binebilecek mi? Şu an sallanıyor orası. Binmeye çalışıyor. Bak bak bak, kafayı gördüm, kafayı. Var ya, çok fenasın, hemen çıktın oraya. Aferin sana. Hadi bakalım bu. <laughs> Evet. Bakalım, güzel güzel oynuyor. Birazdan şurada boğaya bindireceğiz. Sonra da en yukarıya eğer çıkartabilirsek oradan kaydıracağız.
Bak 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 nasıl tırmanıyor, nasıl tırmanıyor. Bir el salla, bir el salla Efekan. El salla bakalım, aferin sana. Aferin sana. Uuu dedi, bir aşağı indi. <laughs> Hadi deh yap. Deh tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Deh tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Hadi bakalım devam et oynamaya. Nereye gidiyorsun Efekan? Diğerine, tamam. Diğerine gidelim hadi. Hadi bakalım Efekan bu sefer de boğanın yanına gitti. Ama boğayı herhalde istemedi. Diğer çocuklara bakıyor. Efekan boğanın üstüne binsene. Oraya mı binmek istiyorsun? Oğlum oraya sen çıkabilecek misin ki? Gel bakalım hadi götürelim gel. Bak bak bak. Dikkat et. Yukarıya bak, şu basamaklara basarak çıkman lazım Efekan. Ortadan bak. Basamaklara basarak çıkabilirsen çık. Evet. Dikkatli ol. Ha, bacağın yetişmiyor ki. <laughs> Hadi bakalım. Şimdilik çıkamadık bakalım. Kaydı, indi aşağı. Çocuklarla oyunda.
Hadi dene dene, bir kez daha dene.
Hadi bakalım bir dene bakalım. Zorla birazcık, zorla, bir şey olmaz. Bakalım bu kez çıkabilecek mi? Hadi bakalım Efekan. Evet, aferin sana, tutarak çık. Aferin oğlum. Efekan. Oraya çıkınca şuradan kay şimdi, bu tarafa gel. Hadi bakalım gel bu tarafa. Evet kay bakalım hadi. Göreyim seni oğlum. Tosunum bu. <laughs> Efekan ne yaptın? <laughs> Çok dik bir kaydırak burası. <laughs> Aferin sana maşallah. Aferin sana. Aferin oğlum. Maşallah babam. Bu yaşta oğlum çok güzel maşallah babacığım. Dikkatli ol tamam mı oğlum? Birazcık dinlenerek çıkabilirsin. Aferin sana. Bu sefer de diğer taraftan kay hadi. Maşallah.
Şu taraftan kay bu sefer de Efekan, diğer taraftan. Bak bu tarafta bir tane daha kaydırak var, gel. Hadi bakalım, göreyim seni. Huu. Aferin sana. <laughs> Çok güzel işte. Efekan'la böyle işte oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın siz de. Efekan'ın diğer videolarını da izleyebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.